Merhaba değerli H D C sakinleri. Bugünkü videomuzun konusu Windows yedi, Windows sekiz ya da Windows sekiz bir bir bilgisayarımız var. Bunu ücretsiz olarak orijinal lisansımız ile birlikte Windows ona nasıl yükseltiriz? Bunu anlatacağım sizlere. Bildiğiniz üzere on dört Ocak iki bin yirmi itibariyle Windows yedi bilgisayarlarının desteği sona erdi. Microsoft bu açıklamayı resmi olarak yaptı. Artık bizlere güvenlik güncellemeleri, sistem güncellemeleri, sürücü güncellemeleri ve çeşitli destekler Windows yedi için verilmeyecek. Aslına bakarsanız Windows yedi çok sevdiğimiz bir işletim sistemiydi. Hali hazırda en stabil çalışan, bütün optimizasyonları yaptığımızda en güzel çalışan işletim sistemlerinden biriydi. Maalesef firmalar kazanç politikası gereği geriye dönük sürümlere desteği belli bir süre sonra kesiyor. Fakat burada Microsoft'u takdir ettiğim bir husus var. Hali hazırda Windows yedi, Windows sekiz ve Windows sekiz bir lisansına sahip, orijinal lisansa sahip kullanıcılara ücretsiz bir şekilde Windows ona geçiş desteğini halen kesmemiş bulunmakta. Bunun için arkadaşlar eninde sonunda geçmek zorunda olduğumuz için Windows yediden Windows ona geçişi nasıl yaparız ya da Windows sekiz, Windows sekiz birden Windows ona geçişi nasıl yaparız? Bu videoda sizlere onu anlatacağım. Desteği sona erdiği için bu videoyu Windows yedi ile çekmek istedim. Şimdi arkadaşlar öncelikle ihtiyacımız olan bilgisayarımızın ürün anahtarının orijinal olup olmadığını öğrenmek. Bunun için bilgisayarımızın alt kısmını laptop kullanıcısıysak çevirdiğimizde bu şekilde bir ürün anahtarı bandrolümüz var ise bu demek oluyor ki biz zaten orijinal bir ürün anahtarına sahibiz ve Windows ona yükseltebiliriz. Bu bandrolün olmadığı kullanıcılar yükseltme yaptıklarında Windows on tekrardan ürün anahtarı isteyebilir. Bu hususa dikkat edelim. Ben burada kendi ürün anahtarımı gördüğünüz üzere Product Key kısmında yazan ürün anahtarımı gizledim güvenlik gerekçesiyle. Sizler de burada ürün anahtarınız yazacak. Windows ürün anahtarı bandrolümüz bilgisayarımızda var ama Product Key kısmı silik, okuyamıyoruz. Bu durumda ne yapacağız? Bununla ilgili de arkadaşlar bir video daha çekeceğim sizler için. R V Everything adı altında bir program ile bilgisayarınızın O E M yani BIOS'una gömülü olan ürün anahtarını almayı göstereceğim. Buradaki ürün anahtarı silik olanlar da o videomu izlediklerinde rahatlıkla bilgisayarlarını orijinal ve kayıpsız bir şekilde Windows ona yükseltebilecekler. Burada dikkat etmemiz gereken husus, Windows yedide kullanmış olduğumuz bazı eski sürüm uygulamalar Windows onda çalışmayabilir. Burada da güncel sürümlerini internetten indirip yeniden yüklememiz gerekebilir. Bunun dışında kişisel dosyalarımızda herhangi bir kayıp olmuyor. Fakat güvenlik nedeniyle herhangi bir problem çıkması ihtimaline karşın bu dosyalarınızı da yedeklemenizi tavsiye ederim. Bilgisayardan yedekler nasıl alınır? Bunun videosunu çekmiştim. O videoma da format nasıl atılır adımından ya da Windows on nasıl sıfırlanır videolarımdan inceleyip yedeklemenin nasıl alındığını öğrendikten sonra devam edebilirsiniz. Şimdi ben Windows on Media Creation Tool ile yükseltme adımına geçeceğim. Burada dikkat etmemiz gereken husus bu ürün anahtarı bandrolüne sahip olmamız gerekiyor. Ya da ürün anahtarı bandrolümüz belki kazara çıkmıştır, olup olmadığını unutmuşsunuzdur.
R V Everything programı ile O E M'de bir ürün anahtarı lisans gömülü mü, ürün anahtarınız var mı onu kontrol ederek işlemlere devam edebilirsiniz. Öncelikle Media Creation Tool'u indirmemiz gerekiyor arkadaşlar. Bunun için öncelikle Windows Media Creation Tool'u indireceğiz. Google'a girip Windows indir yazmamız yeterli. İndirme bağlantısını açıklama kısmında belirtiyor olacağım. En üstte çıkan Microsoft nokta com nokta tr bağlantısına tıklıyoruz. Windows onu bilgisayarınıza yüklemeyi mi istiyorsunuz? Aracı şimdi indirin diyor. Yükleme aracını indire tıklıyoruz. Kaydet diyoruz. Çalıştır diyoruz. Gelen uyarı penceresine evet diyoruz. Tarayıcıyı da kapatabiliriz. Burada birkaç şey hazırlıyoruz derken sunucular ile bağlantı kurup öncelikle bize lisans sözleşmesini gösteriyor. Kabul etmeden devam edemiyoruz. Gelen lisans sözleşmesini kabul edip ileri diyeceğiz. Şimdi bizden seçenek isteyecek. I S O dosyası mı oluşturmak istiyoruz? Bu bilgisayarı şimdi yükseltmek mi istiyoruz? Bu bilgisayarı şimdi yükselt diyerek devam edeceğiz gelen pencerede. Evet, ne yapmak istiyorsunuz? Başka bir bilgisayar için yükleme medyası, U S B flash sürücü, D V D veya I S O dosyası oluştur diyor. Arkadaşlar bu işlemi başka bir bilgisayarda yapmak isteyenler ikinci adımı da seçebilirler. Ben bu bilgisayarda yapmak istediğim için ileri diyorum. Bu işlemin iki yolu var. Birincisi böyle online olarak Media Creation Tool'la indirip o şekilde devam etmek. İkincisi ise arkadaşlar bir flash bellek ya da D V D sürücüsüne önceden indirmiş olduğunuz Windows onu indirip mevcut sistemi yükselt diyerek devam etmek. Bu iki seçenekle de yapabilirsiniz arkadaşlar. Seçim size kalmış. Burada internet bağlantınızın hızına göre Windows on online olarak indirildiği için bu işlemin süresi değişiklik gösterebilir. Burada dikkat etmeniz gereken bilgisayarınızın gücünü çekmeyin, internet bağlantısını koparmayın bu işlem tamamlanana kadar. Bu aşamada arkadaşlar benim bilgisayarım temiz sıfır format olduğu için herhangi bir program uyuşmazlığı uyarısı vermeyebilir. Sizlere sisteminizde yüklü olan programlardan bir liste çıkartıp bu programlar kaldırılacak şeklinde bir uyarı verebilir. Kaldırılacak olan program listesini not edip format sonrası, daha doğrusu Windows ona yükseltme sonrası o programlarınızı tek tek internetten aratıp indirerek güncel versiyonları ile değiştirebilirsiniz, yeniden kurabilirsiniz. Burada dosyaları ve uygulamaları sakla seçeneğinde değişiklik yapmak isterseniz buraya tıklayabilirsiniz. Ben değişiklik yapmak istemediğim için yükle diyorum.
Evet arkadaşlar, Windows on yükseltme işlemimiz başarıyla tamamlandı. Burada cihazınız için gizlilik ayarlarının seçim bölümünde dilediklerinizi kapatabilirsiniz. Arkadaşlar burada çevrim içi konuşma tanıma, Cortana Türkiye'de olmadığı için bunu kapatabilirsiniz. Cihazımın bul özelliğini aktif ederseniz cihazınız en son hangi konumda açılmış, internette girmiş, bunu Microsoft hesabınız üzerinden takip edebiliyorsunuz. Mürekkep oluşturma ve yazma kalabilir. Reklam kimliğini kapatabilirsiniz. Windows Defender ve Smart Screen'in çalışması için gereken ayarları bırakmanızı tavsiye ederim. Kabul et deyip ileri diyorum. Windows on eksik sürücüleri de genelde otomatik tanıyor arkadaşlar. Bunun için sağ alt köşedeki bildirim alanından tüm ayarlar diyebilirsiniz. Başlat menüsünden çark simgesine tıklayıp ayarlarda diyebilirsiniz. Ayarlara geliyoruz. Güncelleştirme ve güvenlik, gelişmiş seçenekler. Windows'u güncelleştirdiğinizde diğer Microsoft ürünleri için güncelleştirmeleri alını seçtikten sonra geri geliyoruz. Güncellemeleri denetle diyoruz. Bu şekilde eksik sürücülerimizin yüzde doksanı tamamlanacaktır. Onun dışında arkadaşlar eğer eksik sürücümüz halen var ise başlangıca sağ tuş aygıt yöneticisi diyoruz. Gördüğünüz üzere bilinmeyen aygıt, temel sistem aygıtı şeklinde var. Windows Update'i denetledikten sonra da bu sürücüler yüklenmediyse bilgisayarımızın üretici destek sitesine girip oradan Windows on için güncel sürücülerini indirmemiz gerekiyor. Mesela benim bu işlemi yaptığım bilgisayarım, mesela benim bilgisayarım Lenovo Y beş yüz kırk. Bunun için Google'a Lenovo destek yazıyorum arkadaşlar. Destek Lenovo Support yazan bağlantıya tıklıyorum. Arama desteği diyor. Desteği arayın diyor destek konusunu. Buraya Lenovo Y beş yüz kırk yazıyorum. Legion Y beş yüz kırk on beş I R H laptop. Bu benim laptopum. Tıkladıktan sonra açılan sayfada sürücüler ve yazılımlara tıklıyorum. Manuel güncellemeye tıklayıp buradan ihtiyacım olan sürücüleri tek tek indirebiliyorum laptopum için. Otomatik yazılım güncellemesi deyip burada birkaç bileşen kurduktan sonra yine eksik sürücüleri tespit ettirebiliyorum. Şu an Windows Update'in durumunu kontrol edeceğim. Güncelleştirmeler indiriliyor. Güncelleştirmeler devam ederken kişiselleştir adımından masaüstü arka planımı, renkler adımından da varsayılan temamı koyu yapıyorum. Grafik sürücüm Windows Update tarafından başarıyla yüklendi. Kurulum bu kadar da arkadaşlar. Kurulum sonrası ihtiyacınız olan programları, mesela VMware Workstation'ın on bir sürümünü kullanıyorsanız Windows yedide maalesef Windows on bunun en güncel sürümünü indirecek. Bunun için mesela benim aktif kullanmış olduğum Windows yedide çalışıp da Windows onda çalışmayan bir program örneği vereyim size. VMware Workstation on bir sürümünü kullanıyordum Windows yedide. Windows on bu sürümü desteklemiyor Windows on her zaman en güncel VMware Workstation sürümünü indirmemizi istiyor. Ve bunun için Google'a geliyorum. VMware Workstation on beş Pro Try diyorum. VMware'ın orijinal Download VMware Workstation Pro sayfası açılıyor. Oraya tıklıyorum. Workstation on beş nokta beş Pro for Windows Download Now'a tıklıyorum ve otomatik olarak indirme açılıyor. Bu şekilde ihtiyacınız olan Windows yedide çalışıp da Windows onda çalışmayan bütün programları tek tek internete, Google'a yazarak aratıp indirebilirsiniz ve yeni Windows'unuzun keyfini sürebilirsiniz. Windows yükseltme ile yaptık. Özelliklerden hemen ürün kimliğimizi kontrol edelim. Windows'umuz etkinleştirilmiş mi? Evet, gördüğünüz üzere herhangi bir ürün anahtarı girmedik. Bizden ekstra bir işlem istemedi ve Windows'umuz otomatik olarak etkinleştirildi. Arkadaşlar neydi? Dikkat etmemiz gereken husus, ürün anahtarı bandrolümüz masaüstü ya da laptopumuzun üzerinde bulunması gerekiyor. Laptoplarda alt tarafta, masaüstü bilgisayarlarda kasanın üstünde, sağında ya da solunda olabiliyor bu bandrol. Kontrol edersiniz, bu bandrolünüz varsa sizlere R V Everything O E M'e gömülü bu keyler, bu bandrole sahip olan bilgisayarlarda BIOS'a da bu ürün anahtarları genelde gömülü oluyor. Eğer buradaki ürün anahtarınız okunmuyor, silik ve kurtaramıyorsanız BIOS üzerinden bu ürün anahtarınızı nasıl alırsınız ve sorunsuz bilgisayarınızı Windows ona nasıl yükseltirsiniz bu key ile, onunla ilgili bir videoda çekiyor olacağım ve kartlardan ulaşabileceksiniz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Abone olup kanalımıza destek olursanız mutluluk duyarız. Hoşça kalın, evde kalın. Bu zor günlerde bu virüs konusuna değinmek istemiyorum fakat yine de küçük bir dipnot. Mümkün mertebe ihtiyaç dışında canımız sıkıldı diye evden çıkmamaya özen gösterirsek, kendimiz için değilse bile sevdiklerimiz için bunu yapabilirsek çok güzel olacağını düşünüyorum. Hoşça kalın, her şey gönlünüzce olsun. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.